Everybody get your fucking hands up.
Otur.
Arkadaşlar, Ares oğlu Ares'i oğlumuzu Semih'e kışkırtıyorum.
Otur. Ares otur. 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 Ares otur.
Bas oğlum, bas.
Otur. Otur.
Semih abine bas.
Haydi.
Bas oğlum. Aferin. Bas. Bas Semih abine.
Haydi bas.
Bas.
Tut kolumu.
Ah bas.
Tut. Tut.
Bas.
Hadi.
Kalın geliyor. Tutamıyor. <laughs> Bastı.
Hadi. Heh. Haydi.
Bas oğlum.
Haydi. Haydi.
Bas.
Hadi lan. Hadi lan.
Bas oğlum.
Kolumu ısırıyor şu an, biliyor musun?
Bas. Bas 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 bas. Evet. Evet oğlum. Bas.
Üstüme değil, bacağıma değil, koluma. Heh. Haydi. Haydi.
Bas.
Bırak. Tamam, tamam oğlum, bırak. Aferin, bekle. Bekle. Bekle.
Bas.
Ben şunu kıstırayım da.
Bas. Bas.
Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan.
Bas oğlum.
Haydi lan.
Bas.
Hadi lan.
Küçük oğlum benim. Bas. Aferin sana. Bas.
Hadi lan. Haydi lan. Haydi lan.
Bas. Bas. Bas.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Aa, kolumu kaptı.
<laughs>
<laughs> Sikerim öyle.
Hadi gidelim.
Amına koyarım ha.
Hadi gidelim. <laughs>
Zorla kapıyı.
Oyun oynamak istiyor bu piç. Isırdı falan.
Hadi gel.
Arkadaşlar bu küçük Ares'in hal ve hareketleri daha yavru dişleri kaşındığı için yapıyor.
Ares gel.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Biraz da baba soyuna çekmiş.
Birazcık babası oyuna çekmiş. Biraz manyaklık var, biraz şizofren.
Manyaklık var biraz.
Ama yani küçük Ares insancıl da bu. Yani
Bakışlardan belli de şizofren olması.
öyle yani kimse yani bilip bilmeden yani bu köpekler hakkında yorum yapan insanlar çok var. Yani günümüz dünyasında. Yani medeniyet denildi mi? Yani insanlar medeniyetin ta kitabını okurlar ama yani hayvan sevgisine geldiğinde yani barınaklarda milyonlarca köpek birbiriyle boğuşuyor.
Yürü.
Buradan Recep Bayraktar abimizin de köpeklerinin alınması yani hiç hoş değil.
Dur.
Umarım inşallah en kısa sürede köpekleri geri verilir. Buradan Recep Bayraktar abimize de selam olsun.
Polis geliyor.
Polis geliyor. Gelsin. Polis abilerimiz candır.
Ekmek almaya gidiyoruz, dışarıya çıkma yasağı var. Yani hayvanımızı sonuçta gezdireceğiz. Polis geldi, kapatmak zorundayım.